Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu anda tam mevsimi olan, yazın yaparak kışın ağzınızın tadıyla içebileceğiniz şeftali suyu tarifim var. Konserve şeklinde yapacağız. İsterseniz hemen tüketebilirsiniz, İsterseniz kışa hazırlık olarak da kilerinize koyabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak malzemeleri saymakla başlıyorum. bir kilo şeftali, bir su bardağı toz şeker, iki litre su. Şeftalileri güzel bir şekilde yıkayıp suyunu süzdürdüm. Daha sonra kabuklarıyla birlikte derince bir kabımızın içerisine doğruyoruz. Bu aşamada şeftalilerin kabuklarını soymuyoruz. Kabukların içerisindeki vitamin de şeftali suyumuzun içerisinde kalacak. Çocuklarınız ve sizler için en sağlıklı içecek. Bu meyve suyu konservesini istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. İsterseniz sevdiğiniz meyveleri de karışık olarak yapabilirsiniz. Hiç fark etmez, bu yöntemle uzun bir süre saklayabileceğiniz gerçekten çok lezzetli meyve suları yapabilirsiniz. Şeftalilerin hepsini bu şekilde soyup çekirdeklerinden ayırdıktan sonra haşlama işlemi yapacağız. Bütün şeftalileri bu şekilde soyduk. Derince bir kabımızın içerisine koyuyoruz. Benim kullanmış olduğum meyveler çok şekerli olduğu için şeker miktarını az kullanacağım. İçerisine bir su bardağı toz şekeri ekliyorum. Sizler eğer dilerseniz şeker miktarını artırabilirsiniz ya da şekerli sevmiyorsanız azaltabilirsiniz. Daha sonra içerisine iki litre suyu koyuyoruz. Koymuş olduğumuz su ılık su. Ocağımızın altına tam ateşi açıyoruz ve tenceremizi ocağın üzerine koyuyoruz. Bu şekilde kaynayana kadar yüksek ateşte duracak. Arada bir de gelip gidip karıştırıyoruz. Tabanındaki şekerlerin erimesini istiyoruz. Şeftali suyu tarifimin videosunu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Artık şeftali suyumuz kaynamaya başladı. Pişene kadar meyve suyumuzu bu şekilde kaynatacağız. Bazı meyveler biraz sert oluyor, bazıları da yumuşak oluyor. O yüzden pişme süresi değişkenlik gösterebilir. O yüzden meyvemizi kontrollü bir şekilde kaynatıyoruz. Bir dilim meyve alıyorum. Tabağın içerisine koyuyorum. Kaşığın ucuyla şöyle bir bakıyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde yumuşamış. Pişmesi bizim için yeterli.
Meyve suyumuz hala ocaktayken el blenderıyla blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz için hiçbir şekilde meyvenin kabukları ağzımıza gelmiyor. Bu meyve suyunun tadı da gerçekten çok güzel oluyor. Eminim sizler de denediğiniz zaman bu lezzeti favori tarifleriniz arasında yerini alacaktır. Tabii ki bu tarifi denedikten sonra bir daha asla hazır meyve suyu almayacaksınız. Blender'dan geçirmiş olduğumuz meyve suyunu şöyle kaşıkla bir kontrol ediyoruz. İçerisinde büyük parça kalıp kalmadığına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı oldukça da güzel oldu. Bu şekilde on dakika kadar tekrar kaynatacağız. Kaynatma aşamasında üzerinde biriken köpükleri de alıyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Meyve suyunun üzerindeki köpükleri de şöyle bir temizledikten sonra on dakika kaynattığımız meyve suyunu artık ocaktan alıyoruz. Meyve suyu hala sıcakken konserve şişelerine koyacağız. Böylelikle şişeleri vakumlamış olacağız. O yüzden kış boyunca bozulmadan içebileceğiz. Bu arada bu tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte yazıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tenceremizi kenara alıyoruz ve güzelce yıkayıp temizlemiş olduğumuz, kurulamış olduğumuz kavanozlara koyacağız. Kavanozun içerisinde hiç ıslaklık olmaması gerekiyor. Kavanozun içerisinde herhangi bir ıslaklık olursa meyve sularınız çok çabuk bir şekilde bozulur. O yüzden bu noktaya dikkat edelim. Kavanozun ağız kısmına huniyi koyuyoruz ve meyve suyumuz kaynarken içerisine boşaltıyoruz. Meyve suyunu konserve şişesinin içerisine koyduk. Daha önce hiç kullanılmamış konserve kapağıyla şişemizin ağzını kapatacağız. üç geri ve bir ileri olarak sıkıca konservenin ağzını kapatıyoruz. Daha sonra şişemizi ters çeviriyoruz. Meyve suyu hala çok kaynar olduğu için böylelikle vakumlamış olacağız. Yapmış olduğum bu tariften iki adet bir litrelik kavanozla meyve suyu çıktı. Sizler dilerseniz eğer ölçüyü artırarak daha fazla da yapabilirsiniz. Kavanoz şişelerin her ikisini de bu şekilde doldurduktan sonra ağzını güzelce kapatıyorum ve ters çeviriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi rengi ve kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Eğer sizler dilerseniz biraz daha sulu seviyorsanız eğer içerisine soğuk su da ekleyebilirsiniz. Ya da bu şekilde yaparak da tüketebilirsiniz. Meyve suları şişeleri bir gün boyunca bu şekilde bekleyecek. Bir günün sonunda da düz çevirerek artık kilerimize kaldırabiliriz. Serin ve karanlık bir yerde durdurduğunuz sürece kesinlikle bozulma olmayacaktır. Meyve suları bardaklarının içerisine de biraz buz koyuyorum. Ve tabii ki de bu da lezzetine lezzet katmış oluyor. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Meyve suyu tarifimin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.